Merhaba arkadaşlar. Bugün kek yapıyoruz. Tabii ki de kekimiz meyve.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Evet, kekimiz portakallı ve limonlu. Evet, şimdi e, biz şekerimizle evet koyduk.
Şimdi ne koyduk? Yumurtayla şekeri koyduk.
Şimdi kapağını kapatıp çırpmaya gideceğiz. Şöyle kapatalım.
Kaç bardak şeker koydun anneciğim?
Kaç?
Bir su bardağı toz şeker, üç yumurta.
Bir, bir su bardağı aynen. Evet.
Evet.
Şimdi gidelim.
Hadi bakalım.
Evet.
Şöyle.
Başlıyoruz. Evet. Yapıyoruz. Evet. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel.
Evet.
Şöyle. Ben şöyle yapayım hemen.
Yeterli anneciğim.
Tamam.
Şimdi tabağımızın üstüne bırakalım mı istersen?
Olur.
Şöyle şu şekil. Şimdi alalım hemen.
Çok güzel oldu. Ay.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Bütün malzemeleri ama ilk önce kapağını açman lazım.
Evet. Ve nasıl açacağım?
Dur istersen ben açayım.
Geldiğinde
Evet. Açıyorum. Bir saniye. Tut sen istersen. Şuradan açmamız lazım. Ya da şöyle dökebilirsin ya. Getir anneciğim. Hayır. Koy oraya sen. Bırakır mısın? Sen bırak.
bunu da ben açayım.
Sütümüz, yağımız.
Evet.
Evet.
İki buçuktu değil mi ya?
Yarım su bardağı.
Aynen iki buçuk yarım.
Bir saniye.
Bunu dökeceğiz.